Merhabalar. Şimdi bu menü değeri çalışmıyordu. Ben onun sorununu buldum. Onun sorunu şundan kaynaklanıyor. Biz fazla bir e, script silmişiz. Ana script'te, yani orijinal script'te, bu Sunglass H T M L'de şurada bir sidebar ikon var. Ben şuradan e, fark ettim. Hemen göstereyim sizlere arkadaşlar. Şimdi normalde bakın bu, e, menünün açılıp kapanmasını sağlayan class'ın ismi sidebar icon. Bu class. Ama ben bu class'ı silmişim biraz önce. Sidebar icon class'ı da bakın şuradan geliyor. O yüzden şu dört yüz yetmişinci satırdaki, e, script'i de kopyaladım. Geldim. Geldim. Ben bunu muhtemelen size bir önceki derste bırakmış olacağım. O yüzden siz hiç bu problemi yaşamayacaksınız. Kopyaladığım bu değeri geldim arkadaşlar. E, şurada scriptlerin hemen üstünde yapıştırdım. Kaydettim. Kaydettikten sonra sayfayı yeniledim. Yeniledikten sonra bakın menüm bu şekilde gelmiş oluyor. Tamam mı? Burası böyle. Şimdi geldik sol menünün Türkçeleştirilmesi işlemine. Şöyle şurayı açıyorum. Açtıktan sonra şimdi ben burayı Türkçeleştireceğim. Türkçeleştirme işlemi sırasında neler kullanacağız? Bir home var. Home kısmını ben ana sayfa olarak değiştiriyorum. Ardından, e, New Arrivals kısmı var. Şimdi burası bir kere açılan bir menü olmayacak. O yüzden ben şöyle yapayım. Şu li'yi komple silelim. Buna ihtiyacımız yok. Ben geldim burayı sildim. Daha sonra onun altında ne geliyor? Sunglasses geliyor. Sunglasses yerine çağrılarımız, ya aktif çağrılarımız, aktif çağrılar. Burası aktif çağrılar olsun. Hemen altına sweater geliyor değil mi? Evet. Aktif çağrı. Burası pasif çağrılar. Pasif çağrılar. Ondan sonra bir de firmalarla ilgili profilimizi düzenle. Profilimizi düzenle ve, e, bir saniye. Evet, güzel gidiyoruz. Bir de çıkış yap diye bir alan eklemiş olalım. Tamam mı? Şimdilik bu kadar. Geldim ben şu li'leri siliyorum. Bunlara ihtiyacım yok çünkü. Daha sonra, e, bir input validation alanı varmış. Burayı da siliyorum. Buna da ihtiyacım yok. Şu boşluğu da şöyle kaldırdım. Süper. Kaydettim. Geldim sayfamı yeniledim. Bakın burası ana sayfa, aktif çağrılar, pasif çağrılar, profilimizi düzen. Profili düzenle diyelim. Profilimi düzenle ve çıkış yap olmak üzere bu şekilde. Ama bir de şey yapalım. Yeni çağrı oluştur diyelim. Pasif çağrıların hemen altına şurayı kontrol D ile aşağı aldım. Sen yeni çağrı diyelim. Yeni çağrıyı buradan oluşturacağız. Geldim sayfamı yeniledim. Burada da bir yeni çağrı alanı oldu. Tamam mı? Şimdi şurada ikon kısmında pencil yerine başka bir şey, e, kullanalım. Ne kullanabiliriz? Hemen şuradan alabilirim ben onu. Kullanacağım Kısmı şöyle yapalım. Herhangi bir e, değer şöyle şunu kopyaladım. Kopyaladıktan sonra geldim. Şuraya şöyle yapıştırdım. Kaydettim. Sayfayı yeniledim ve yeni çağrı için kitap. Aa, o da mı kitap oldu? Bir saniye. Başka bir ikon bulalım hemen. Şuraya tekrar geldim. Aynı ikonları kullanmak istemiyorum çünkü. Şimdi takometre varmış. Başka ne varmış? Şu varmış. Şunu kullanalım. Şunu geldim, kopyaladım. Kopyaladığım bu değeri şöyle şuraya yapıştırdım. Kaydettim. Geldim, sayfamı burada yeniledim. Ve yeni çağrı kısmı üsttekiyle aynı mı oldu ya? Ha, üsttekiyle aynı oldu. Çok özür dilerim. Biraz biraz beklettim sizi ama takometreyi alalım neyse. Amacım burada sadece e, ikonlar birbirinden farklı şey farklı olsun istiyorum. O yüzden böyle bir şey yapıyorum. Sanırım bu yok. Tamam. Yeni çağrı kısmı. Bu da ana sayfa. Neyse, ben onu düzeltirim bir ara. Hiç dikkat etmedim. Ondan sonra e, yeni çağrı kısmında Bags'i kullanalım. Bags. Bags yazan alan. Hı, şurası. Biraz uzattım burayı ama. Tamam. Şimdi alacak. Tamam. Yeni çağrı kısmı bu şekilde gelmiş oldu. Şimdi üst tarafta bir alan var. Help, e, Contact, e, Delivery Information, Call Us alanı. Orayı da düzenleyelim. Orayı da Türkçeleştirelim. Şöyle yapalım. Mesela help değil, yardım diyelim. Yardım, contact, destek olsun. Delivery Information yazan alanı ben siliyorum. Ee, bize ulaşın diyelim. Bize ulaşın. Telefon numarası işte artı doksan. Ondan sonra işte beş yüz üç yüz yirmi on. Böyle bir numara sallamış olalım. Gerçek bir numara olmasın. Tamamdır. Böylece buradan da bize ulaşma işlemi sağlanacak. Şimdi burada e, ana sayfa kısmında bir şeyler yapacağız ama ben şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Mesela burada aktif çağrılar alanı var. Aktif çağrılarla ilgili diyelim ki şöyle yapalım. Default controller'a geldim. Ben burada bir tane action result tanımlayacağım. Public action result, ismi aktif çağrılar. Parantezimi açıp kapattım. Süslü parantezimi açtım. Return view. Sen bize geriye bir tane view döndüreceksin. Şimdi aktif çağrıları sağ tuşa tıkladım. Add view diyorum. Buraya bir view ekle. Bu view layout kullanacak. Ekle dedim. Ekle dedikten sonra şimdi şöyle yapalım. Burayı bir çalıştıralım bakalım nasıl oldu beraber. Görelim. Aktif çağrılar sayfası bir layout'la beraber gelsin.
Bekliyorum yüklenmesini. Bakın burası geldi. Burası geldikten sonra şimdi ben burada şöyle bir tablo yapısı kullanacağım. Bir tablo yapısı kullanacağım. Table diyeceğim. Class'ı eşittir. Form, e, pardon ne kullanayım? Table boşluk table tire bordered. Kenarlıklı bir tablo yapısı kullanacağım. Ardından burada bir tane T R oluşturuyorum. T R e, table row anlamına geliyor. Yani satır. Satırın içine de bir başlık oluşturuyorum. Bakın başlık şu. Mesela I D, I D dedim. Alta kopyaladım. E, konu alta kopyaladım ve tarih diyeceğim. Ve tarih. Tamam mı? Bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir yapı gelecek karşıma. Bakın I D, konu ve tarih olmak üzere böyle bir yapı geldi. Devam ediyorum. Şuraya indim. Ben burada bir T R daha oluşturuyorum. Bu T R ise verileri tutacak. Üstteki kısım bizim e, başlıklarımızı tutuyordu. Burası ise verileri tutacak. T H table head'den geliyor. Yani tablo başlığı. T R table row, tablo satırı. Bir de T D var. Table data. Bu da verilerin olduğu kısım. Mesela I D bir. İndim alta. Konu raporlama problemi. Tarih. Mesela tarihte işte on dokuz Temmuz iki bin yirmi bir olsun. Kaydettim. Geldim. Sayfayı yeniledim. Bakın bu şekilde bir e, alan oluşturacağız. Tamam mı? Ben geldim. Şurayı olduğu gibi kopyaladım. Yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. Şimdi bakın size şöyle bir örnek göstereceğim. Burası iki. İkinci problem e, yazıcı sorunu diyelim. Yazıcı sorunu. Geldim. İşte tarih yirmi Temmuz iki bin yirmi bir. Ondan sonra yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir ve sıfır bir Ağustos iki bin yirmi bir. Böyle tarihleri de sadece üç karakter olarak tutuyorum. Ondan sonra sen üç ol, sen dört ol. Buraya da bir başka değer yazalım. Mesela e, diyelim ki maaşların hesaba aktarılması. Ondan sonra diğeri de toplantı talebi. Kaydettim. Geldim sayfayı yeniledim. Bakın bu şekilde gelmiş oldu. Hiçbir problem yok. Bunun, bunun e, detaylarına veri tabanı üstünden çekip işlemlerimizi sağlayacağız. Genel yapı bu. Bunun üzerinden ilerleyeceğiz. Bu kadar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz.